Biraz önce söylediğiniz şeye aklım takıldı. Kronik teşhisi olanlar hayatı daha güzel yaşıyor dediniz.
Kabullenmişlerse, mişlerse.
Kabullenmişlerse durumu dediniz. Peki biz neden hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşayarak ve buna o kadar eminiz ki kırıp dökerek yaşıyoruz?
Bu e, insan doğasında olan ve içinde bulunduğu çevre koşullarıyla da beslenen bir durum. Canlılığın doğası kolaya, haz verene yönelmek. Hücre düzeyinde de öyle. Organizma gelişip daha karmaşıklaştığı zaman da böyle. İnsanlar açısından da en karmaşık organizma olan, yapı olan insan açısından da böyle. İnsan hep kolayı, e, haz vereni, zevk vereni istiyor.
Kırmak haz mı veriyor?
Kırmanın sonunda elde ettiği şey, yani e, kırmak kötülüğün bir parçası.
Evet.
E, kötülük sadece sosyopatları kastetmiyorum. E, kötülük e, başkalarına zarar vermek için yapılmaz. Kendisi için yapar insan. Kolay olması, kolay yalan söyler, çalar, e, cimrilik yapar, kimseye vermez. E, bu kendisini rahatlatmak içindir. Başka bir şey değil.
Bu bireyin kendini ikna etme meselesi empatiden yoksun olduğu bir yerde kırdığında nasıl görüyoruz biz mesela? Çünkü diyorum ya, birbirimizi çok kolay kırmaya ve dökmeye başladık ve arkamıza dönüp de toparlama ihtiyacı duymuyoruz. Ne zaman ki kırdığımız birinin başına bir felaket gelse o zaman bir anda koşup sarılma ihtiyacı duyuyoruz ve ben buradayım diyebiliyoruz mesela. Bu bana çok garip geliyor. Madem bu kadar seviyordun ve özen gösteriyordun, kötü gününde ilk koşacak insandın, niye bugün bu kadar kırmayı tercih ettin ya da kırdığın yerden niye onarmadın? Burada empatiyi mi kaybediyoruz? Kır, kırdığın yeri toplamama duygusunu nasıl ikna ediyoruz kendimize?
Şimdi iki türlü ayırmak istiyorum.
Tabii ki.
Bir, e, aynı amaca hizmet edenler, bir aileyi öyle görüyorum.
Hı hı.
Bir de farklı amaca hizmet ederken girilen mücadele.
Hı hı.
İki noktada değerlendiriyorum. Aynı amaca hizmet edenler, yani gerçek anlamda bir ekip, bir aile, iş, iş, iş içinde bir şirkette bir grup veya farklı gruplar veya bir aile.
İş, kurum, şirket. Hı hı. Tamam. Tamam.
Bunlar eğer gerçekten aynı amaca hizmet ediyorsa Bir çatışma yaşadıkları zaman ya haklı olurlar ya mutlu.
Tamam.
İkisini birden olamazsınız.
İki tarafta mı?
Evet, şimdi düşünün ki aile içinde çocuğunuza yapmaması gereken e, bir şey söylediniz.
Tamam. Evet. Tamam.
Yaptı ve işaret ettiğiniz e, zarar ortaya çıktı.
Tamam.
Haklısınız ama mutlu musunuz?
Evet. Hayır.
İşte yani aynı amaca hizmet ediyorsak bir anlaşmazlık yaşadığımızda ya haklı oluruz ya mutlu.
Hımm. Aynı anda hem haklı hem mutlu olamayız.
Olamazsınız eğer bir çatışma varsa.
A, çok enteresan.
E, e, şart.
Ama aynı amaca hizmet etmek şart.
Aynı amaca hizmet ediyor.
Bir de bağ lazım galiba, değil mi? O amaç bir bağ getiriyor, değil mi?
Öyle olduğunu kabul ediyoruz. Bağ konusuna biraz sonra biraz daha derine ineriz onun.
Varsayıyoruz. Tamam. Tamam.
Ama yüzeyde böyle.
Tamam.
Eşinizle, partnerinizle bir sorun yaşıyorsunuz. Aynı durum.
Tabii, doğru.
Ee, aile içindeki kırgınlıkların, yakın çevre içindeki kırgınlıkların önemli bir bölümü haklı olduğuna inanmak ve haklılığın her şeyden daha üstün olduğunu ortaya koymak için ortaya yaşanıyor.
Ha, yeter ki haklı olayım.
Birincisi haklı olayım.
Senin kırılman önemli değil, ben haklı olayım.
Anlayacaksın yanlışını.
Ama haklı olsam da mutsuz olacağım, biliyorum, gene de haklı olayım.
Haklı, haklı olmayı tercih ediyor.
O, mutsuzluğu tercih ediyorum.
Yani buradaki kritik nokta çok kere olgunlaşmamış olan insanlar, gençler eğer yeterince olgunlaşmamışsa, daha kıdemliler, yaşlılar veyahut da ne, nasıl tanımlarsak olgun olan insanlar yeterince olgunlaşmamışlarsa e, egolarını, haklılıklarını kendilerini her şeyin üzerinde görüyorlar bir tartışmada.
Hımm.
Zaten insanların karar süreçleriyle ilgili e, önemli kitaplar yazmış olan e, bir yazar, e, Edward de Bono, adını da vereyim ilgilenenler için.
Hı hı.
Bir tartışmaya girdiğiniz zaman egolarınızı tatile gönderin der.
Ah, evet, değil mi? Beceremeyiz. Çünkü tartışmada çıkıyor asıl ego.
Egolarını, evet.
Nasıl ayrıştırabilirsiniz?
Şimdi, şimdi bir karşımızdakine de yaşattığımız kırgınlık ve incinme duygusu çok kere bu ego çatışmasından çıkıyor. Sonra arkaya dönüp geriye yaslandığı zaman insan ya değer miydi diyebiliyoruz. Ama
Ama haklı çıktıktan sonra.
veya yarattığımız e, hasarı tanık olduktan sonra bazen.
Evet.
Sonra kültürel olarak gene egolarımızla da bütünleşiyor bu. Onun da bir uzantısı ama kültürel bir faktör de var. Özür dilemek zor geliyor. Kusura bakma, incittim seni demek zor geliyor.
Ben de özür dilemeyi zor öğrenenlerdenim.
Ama öğrendim.
İşte o da gene egomuzla ilgili bir şey.
<chuckles> Evet, evet.
Diğer taraftan farklı çıkarlar varsa, farklı amaçlar için mücadele ediliyorsa, yani bir hedefe ulaşmak için iki farklı kişi, grup mücadele ediyorsa, o zaman işte ahlaki faktörler giriyor devreye.
Hmm.
Çünkü iyilik ve kötülük meselesi konuşulduğu zaman ahlak bunun çok önemli bir parçası. Hmm. Ahlaki kaygı taşımayan insanlar daha kırıcı olabiliyorlar. Başkalarına zarar vermeyi kendi yollarındaki bir engeli kaldırmak olarak görüp bunu doğal olarak görüyorlar. Hatta bununla övünebiliyorlar da. Ee, ancak unutmamak gerekir ki çok tanrılı dinler dahil, tek tanrılı dinlerin hepsinde ve dinlerin olmadığı kültürlerde de e, ahlak veya iyilik ve kötülük ahlak bağlamında ele alınmıştır.
Peki ahlak tanımını nasıl yaparsınız tam olarak?
Ahlak tanımını
Çünkü bazen şöyle bir şey de deniyor ya, ahlak toplumdan topluma değişir, yetiştiriliş biçimimize göre, adetlerimize, örflerimize göre değişir. Ahlak kelimesinin genel bir tanımı, tanısı var mı? Yoksa gerçekten toplumlara ve anenelere göre değişiyor mu?
bir kere çok kesin, bu ifade doğru, kültürel bir olaydır.
Hı hı.
Topluma ait bir olaydır.
Evet.
Bu toplumda onaylanan bir başka toplumda onaylanmayabilir. Ee, normlarımız var. Bunların bir bölümü kendi kafamızda oluşturduğumuz normlardır. Bir bölümü toplumun oluşturduğu normlardır.
Hı hı.
Bir bölümü kutsal anlayışımızın oluşturduğu normlardır. Üç kademede gider. Bazen hiç zarar vermeyecek bile olsa bazı davranışları onaylamayız. Örneğin evinizde temizlik yaparken bir yerlere sıkışmış bir bez buldunuz. Şöyle çıkarttınız, aa, baktınız bayrak.
Tamam. Tamam.
Aa, çok iyi, kes, kesip onu yer bezi yapar mısınız?
Ben yapmam.
Ha, şimdi bu işte toplumsal bir normdur.
Evet.
Bu toplumsal bir normdur. Bunu yapmazsınız.
Evet.
Ancak başkasına zarar vermemek esasını aldığımız zaman evrensel ahlak ilkeleri var.
Evet.
Ee, evrensel ahlak ilkelerinin en üzerinde de, en üzerinde de insan hayatı gelir.
Hmm.
İnsan hayatı hiçbir başka şeyle e, ölçülemeyecek kadar değerlidir.
Tabii.
Ancak toplumsal normlar veya inanç, yani kutsallaştırılan e, normlar insan hayatının üzerine çıkabilir. İnsanlar ülkeleri için severek ölüme giderler, e, inançları için ölebilirler falan.
Tabii.
Ama nihayetinde eğer böyle bir tehdit yoksa insan hayatı ve onun zarar görmemesi ve çok doğal kendimize yapılmasını istemediğimiz bir girişim başkalarına yapıldığı takdirde ahlaki olarak karşılayamayız bunu.
Tabii.
Doğru olarak karşılayamayız. Klasik örnekler vardır. İşte bir eczacı çok çalışıyor ve bir ilaç icat ediyor. Mahallede de birisi var. Geliyor, diyor ki işte evde hastam var, eşim hasta, bunu bana ver, benim bu kadar param var. Diyor ki ben bu kadar uğraştım, şu kadar almadan bunu vermem diyor ve vermiyor.
Hımm. Hımm. Evet.
Bunu duyan birisi geliyor akşamleyin camı kırıyor, o ilacı alıyor. Şimdi bu suç mudur? Yasaya göre suçtur. Ama işte zaten ahlaki gelişimin en üst düzeyindeki bireyler toplumsal olarak, yani kanunun suç saydığı bir şeyi de insan hayatı söz konusu olduğu zaman e, ihlal edebilirler.
Değil mi? Evet.
Birçok faktöre bağlı olsa da nihayetinde dayandığı bir şey var. İyilik e, nezaketle, kibarlıkla, empatiyle, dayanışmayla ve yardımla yürüyor.
Evet.
E, buna karşılık kötülük çıkar, bencillik, cimrilik, cehaletle yürüyor.
Evet.
Ee, ve e, yalan söylemek, hırsızlık, öldürme, e, cimrilik, sahtekarlık kötülüktür ve insanlar bunu kendilerine kısa dönemde veya o sırada avantaj sağlamak için yaparlar. Ve çok kere de ve çok kere de rahatsız olmazlar.
Evet.
Toplumsal koşullar, çevre koşulları eğer bunu destekliyorsa o zaman bu norm olur ve yaygınlaşır ve önemini kaybeder.